İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Orta sınıf bu kez kazanıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu S G K Temmuz ayı verilerini açıkladı. Buna göre on altı milyon dokuz yüz seksen bir bin kişi dört A özel sektör statüsü kapsamında aylık kırk dokuz bin üç yüz dört lira brüt ücrete çalışıyor. Özel sektörde kırk yedi bin sekiz yüz yetmiş dört lira olan brüt ücret, kamu işçisinde elli dokuz bin altı yüz yirmi sekiz lira. Bir de erkek kadın farkı var. Erkekler elli bir bin beş yüz doksan üç lira alırken kadınlar kırk dört bin yedi yüz seksen üç lira alıyor. Bu iki veriyi ücret adaletsizliğine dikkat çekmek için yazdım. Şimdi net ücretler üzerinden devam edelim. kırk dokuz bin üç yüz dört lira brüt ücretten ele geçen net ücret otuz altı bin altı yüz altmış altı liradır. Bazen üç ayda bir ek prim ödendiğinden ücret farkları açılabiliyor. O nedenle tüm verileri yıllık olarak hesaplayarak veriyorum. Asgari ücretten gidelim. iki bin yirmi üç yılı ilk yarısında sekiz bin beş yüz yedi lira olan asgari ücret ikinci yarıda on bir bin dört yüz iki liraya yükseldi. Böylece iki bin yirmi üç yılında ortalama asgari ücret dokuz bin dokuz yüz elli beş lira oldu. iki bin yirmi dört yılında asgari ücrete iki bin yirmi üç ortalamasına göre yüzde yetmiş nokta sekiz zam yapılarak on yedi bin iki liraya artırıldı. iki bin yirmi beş yılında da asgari ücret yüzde otuz artışla yirmi iki bin yüz beş liraya çıkarıldı. Böylece iki bin yirmi üç yılına göre asgari ücret son iki yılda T L bazında yüzde yüz yirmi iki artmış oldu. Gelelim asgari ücret üstü ücretlere. Çalışanların yüzde ellisinin asgari ücretli olduğu varsayımıyla iki bin yirmi üç yılından iki bin yirmi dört yılına üst ücret zamları yüzde seksen altı oldu. iki bin yirmi dört yılından iki bin yirmi beş yılına üst ücret zam oranı yüzde kırk buçuk oldu. Böylece son iki yılda asgari ücrete yüzde yüz yirmi iki zam yapılırken üst ücretler yüzde yüz altmış bir nokta dört artırıldı. Gelin durumu daha net anlatmak için dolar bazında ifade edelim. iki bin yirmi üç yılında on iki aylık ortalama, yani yıllık veriyoruz. Asgari ücret dört yüz yirmi bir nokta altı dolar, ortalama ücret altı yüz otuz üç nokta beş dolar, asgari ücret üstü ücret sekiz yüz kırk beş nokta üç dolar. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı itibarıyla ilk yedi aylık ortalamaya göre asgari ücret beş yüz seksen dört dolar, ortalama ücret dokuz yüz yetmiş dokuz nokta üç dolar, asgari ücret dışı üst ücret bin üç yüz yetmiş dört nokta altı dolar. Buradan neyi görüyorsunuz? Asgari ücret dolar bazında yüzde otuz sekiz buçuk artarken asgari ücretin üzerindeki ücret artışı yüzde altmış iki nokta altı oranına ulaştı.
Ortada pek alışık olmadığımız bir durum var. Bizler orta sınıf dediğimiz kesimin eridiğini yazarken son iki yılda asgari ücret dışında çalışanların ücretinin daha yüksek oranda arttığına şahit oluyoruz. Refah arttı mı? iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında asgari ücretle açlık sınırı farkı yüzde yirmi yedi yirmi sekizlere kadar açılıyor. Sonra bu fark iki bin yirmi dört yılında yüzde yedi nokta yediye kadar düşüyor ve iki bin yirmi dört ortasından itibaren tekrar fark açılmaya başlıyor. Şu anda yıllık bazda asgari ücretli ile açlık sınırı farkı yüzde on beşe gelmiş durumda. Rakamla söyleyeyim. Eylül ayı itibariyle yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş liralık açlık sınırı altı yüz yetmiş iki nokta dört dolar ediyor. Lakin son on iki aylık açlık sınırının ortalama kur değeri altı yüz otuz altı dolar etmektedir. Yine Eylül ayı itibarıyla asgari ücret beş yüz otuz bir nokta dört dolar etse de on iki aylık ortalama dolar değeri beş yüz elli üç nokta bir dolara karşılık gelmektedir. İşte burada yıllık değerler olan altı yüz otuz altı dolar açlık sınırıyla beş yüz elli üç nokta bir dolar asgari ücret farkı yüzde on beş oranına işaret ediyor. Şu anda ortalama ücret ve asgari ücretin üstündeki ücreti ifade eden üst ücretler de şu şekildedir. Temmuz ayı itibarıyla on iki aylık ortalama. Ortalama ücret dokuz yüz iki nokta sekiz dolar. Üst ücret bin iki yüz elli sekiz nokta üç dolar. Açlık sınırı altı yüz yirmi nokta dokuz dolar. Asgari ücret beş yüz kırk yedi nokta dört dolar. Buradaki rakamlarsa Temmuz ayı itibarıyla son on iki aylık toplamlardır. Bir de Temmuz iki bin yirmi bire bakalım. Yine on iki aylık ortalamalar. Ortalama ücret dört yüz doksan altı dolar, üst ücret altı yüz elli sekiz buçuk dolar, açlık sınırı üç yüz otuz üç nokta dört dolar, asgari ücret üç yüz otuz sekiz nokta dört dolar. Buradan ne görüyoruz? Ücretler dolar bazında arttı ama refah artmadı. Sadece asgari ücretin üzerinde ücret alanların refahında çok küçük bir artış yaşandı o kadar. Asgari ücret bile üç yüz otuz sekiz nokta dört dolardan beş yüz kırk yedi nokta dört dolara yükseliyor ama bırakın refah artışını, tersine refah kaybı bile yaşanıyor. Ortalama ücrette ise refah artışı sıfır düzeyinde. Çok rakamlı bir yazı oldu. İsterseniz rakamsız şekilde özet verelim. Asgari ücret dolar bazında bile artıyor ama açlık sınırına göre artış yok. Hatta asgari ücretli iki bin yirmi dörtten beri ciddi bir refah kaybı yaşıyor. Ortalama ücrette ise durum nötr. Yani ekonomide sadece N A S modeli öncesine dönüldü. Asıl fark üst ücretlerde. Orada az bile olsa artıya geçiş yaşanıyor. Yani asgari ücretin üzerinde ücret alanlar güçleniyor. Peki bunun siyasete etkisi oluyor mu ya da olmayacak mı? Sizce yaşananlar zaten bunu ifade etmiyor mu? Orta sınıf güçlenen bir ülkeye dönüyorsak iktidarın işi zor. Devam ederiz.